Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hem kıymalı hem de garnitürlü lezzetli bir makarna tarifi paylaşacağız. Tarifimiz için ilk olarak yeteri kadar suyu kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan suyun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve yarım paket iki yüz elli gram makarnayı ekleyip makarnanın pişme süresine göre makarnamızı haşlıyoruz. Diğer taraftan tavamıza yarım çay bardağı zeytinyağı, bir adet kuru soğan ekleyip kuru soğanları hafif kavuruyoruz. Kavrulan soğanların üzerine iki yüz elli gram az yağlı kıyma ekliyoruz. Kıymamız pişmeye yakın üzerine bir yemek kaşığı salça ekleyip salçamızı kavuruyoruz. Daha sonra bir adet kabuğu soyulmuş domates ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı siyah pul biber ekleyip karıştırıyoruz tekrar. Bir çay bardağı su ekleyip birkaç dakika pişirmeye bırakıyoruz. Ve daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı garnitür ekleyip bir iki dakika bu şekilde pişiriyoruz. Sosumuz hazır. Üzerine haşladığımız makarnayı ekleyip iyice karıştırıyoruz. Makarnamızı servise hazır hale getiriyoruz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu izleyip faydalı bulduysanız abone olup bildirimleri açmayı ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.